Aşağı doğru gidebilirsiniz.
Hocam ne yapıyorsun?
Abi. Abi çekebiliyor musun?
Yok.
Hayırdır?
Zafer abi gösteri yapacağız.
Hasan'ınki.
Şimdi işin doğrusu şu, yani Erzincan tabelasını görmezseniz Ergan Dağı'nın bugün veya hafta sonları gelip gezdiğinizde Avrupa'da bir kayak merkezine gitmiş gibisiniz. Yani burada altı yaşındaki çocuktan altmış beş yaşına kadarki bütün insanlarımızın kendini huzurlu hissedeceği bir yer burası. Sol tarafımızda e, hemen gördüğünüz gibi çok güzel bir restorantımız İnşallah bir buçuk ay içerisinde hizmete girecek. iki bin dört yüz metrelik yerde ikinci pistin açılışını yaptık. Orada herkes e, çok güzel bir şekilde kayak kayabiliyor. Gerçekten inanılmaz bir hava vardı orada. Yani altı yaşındaki bir gencimizin de mutluluğunu gördük. on sekiz yaşındaki bir gencimizin de mutluluğunu. Arkamızdaki gölü görüyorsunuz. Doğal bir göl. Şu anda dondu. İnşallah yazın e, burada e, yüksekten dalış şampiyonaları yapmayı falan düşünüyoruz da kış aylarında da. Bizim burada yapmak istediğimiz şu: civar şehirlerden gelen insanların kendilerini huzurlu bulduğu, iyi hissettikleri bir ortam oluşturmak. Hakikaten bu anlamda da arkadaşlarımız çok fedakarca çalışıyorlar. İnşallah Ergan Dağı gerçekten demin dediğiniz gibi Türkiye'nin parlayan bir yıldızı haline gelecek. Beraber birlikte yapacağız. Belki büyük şehirlerle bizim aramızda çok farklar olabilir ama biz bu farkı misafirperverliğimizle, samimiyetimizle iyi hizmet sunarak kapatacağız inşallah. Ya şimdi kayağın şöyle bir tarafı var. Çok güzel söylediniz. Yani kay, kayak bütün dünya stresinden sizi kurtarıyor. Yani e, bütün dünyanın kederini, gamını, stresini unutabiliyorsunuz. Ben en çok şuna sevindim. Mesela Erzincan'ımız küçük bir şehir olmasına rağmen yukarıda her kesimden herkesin orada olması ve oradaki çocukların mutluluğunu görmeye değerdi. Üniversite öğrencilerimiz vardı. Orada halay çekiyorlar, oyun oynuyorlar, kayıyorlar. Yani bu şehir bu anlamda, yani bir taraftan kayayla, güneşiyle, su sporlarıyla, dağcılığıyla, birazdan işte arkadaşlarımız burada karın üstünde kayacaklar. Biz de onları izleyeceğiz. Demek istediğim şu özet olarak, Ergan'da her yıl üzerine bırakarak, katma değer sağlayarak hem Erzincan'ın parlayan yıldızı olacak hem de hem civar illerden hem de Türkiye'nin misafirperverlik anlamında öncü illerinden birisi olacak. Ben huzurlarınızda arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok gayretli ve samimi bir çalışma var burada. İnşallah bu Erzincan'ın güzelliklerini de herkese böylece göstermiş olacağız.